Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakika, şunu biraz nereye alayım? Buraya alayım. Arkadaşlar, bugün ilk Brawl Stars videomu çekeceğim. Ben bir tane maç oynadım bu arada girmeden önce. Şöyle arkadaşlar, Leon'um var. Hesabımı ilk önce bir tanıtayım. Arkadaşlar, beni arkadaş eklemek isteyenler için şöyle göstereyim ID'mi. 72 karakterim var. 23 K'yim, 23.000. Dün oldum 23.000 kupayı da. Ya bunu nereye oldum şimdi? Bunu nereye koyayım ya? Yanlışlıkla dokunacağım şimdi. Buraya mı koyacağım? Lan. Nereye gitti lan? He, buradaymış. Abi korktum kayıt kapandı diye. Evet arkadaşlar, böyle bir hesabım var. Kulübümüze gelmek isteyenler diyeceğim de 30 kişi zaten arkadaşlar. Arkadaşlar, kulübümüz böyle. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Şunu şuraya alayım ya. En iyisi burası. Arkadaşlar, kulübümüz böyle. Göstereyim. Abi bak, bu 5 gündür girmiyor arkadaşlar. Bu arada 5 gün 6 gün falan girmeyenleri atacağım artık. Rütbe düşürelim. Atıyoruz. Attık arkadaşlar. Hemen mesajımızı yazalım. 5 gündür girmiyor. Of, çok güzel. Tamam. Arkadaşlar, oldu. 5 gündür girmiyor. Şimdi arkadaşlar hangi karakteri oynayayım? Tüm karakterleri oynamaya çalışacağım ama ilk önce bir görevlerime bakayım. 9 düşman yok et. 6000 hasar ver. Aa, 3 boya savaşı kazan bir kutudan veriyor. Arkadaşlar, ilk önce bir boya savaşı oynayacağım Leon'la. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar, bunu çok hareket ettirdim ama. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başlıyoruz. Evet, boya savaşı. Var ya bak, bize nooblar gelmesin lütfen. Abi bu. At şunu. Ya abi. Oha, kaç vuruyor ya Fang. Ya keşke bende Fang olsa arkadaşlar, bende Fang yok. Şöyle emojimizi atalım. Gel gel Armand Mortis. Ona şişim. Hemen görmeci olalım ve alalım şunu. Abi nasıl görüyorsun sen beni? Daha sen beni nasıl görüyorsun ya? Vurun. Of abi, bizim takım ne yapıyor? Al şunu, of bravo.
Tamam. Donut atsana mal Donut. Git al. Donut bir vuruşan alacaksın zaten o maçı. Tamam arkadaşlar yendik. Lan. Allah belanı. Ya o kadar güvendim durdum ya. Hadi alırsın onu be Griff diyecektim. Nerede ki o? Aa dur. Hemen boyayalım. Şöyle bir boyadım. Hayır ya. Abi gitmiyor ki ya. Delireceğim arkadaşlar. Hadi almamız lazım bu maçı. Hadi alın. Alın artık ya. Feng yeter artık, beni deli etme. Feng artık beni deli etme kardeşim. Heh. Ya abi yeter ya. Arkadaşlar 2'de 1. Ya delireceğim ya. Bak abi adamlar alacaklar. Siz mal gibi az önce boyamadınız. Al hemen şunu ya. Abi öldürün adamları, ben boyuyorum. Ben boyuyorum lan, ne oluyor? Şöyle bir boya. Aa! Olmadı lan. Olmadı lan. Ya. Abi 20 saniye kaldı. Arkadaşlar biraz donuyor, özür dileyebilirim çünkü biraz internet çekmiyor. Efendim anne. Tamam anne. Ya abi. Tam yendik biz büyük bir ihtimalle. At onu oraya doğru. Tam yendik artık. Ne? Yani söylerim sonra işte. Arkadaşlar. Destansı. Abi gizemli çıkacak. Ay efsanevi çıkacak sandım. Neyse. Şimdi başka bir karakterle oynayalım. Tüm karakterlerle oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Kiminle oynayayım? Mandy ile oynayacağım. Arkadaşlar bayağı bir kaçmayı düşünüyorum. Hadi bu maçı da alalım be takım hadi. Ya abi ben ne yapıyorum? Ben mal mıyım?
Tamam. Boya şeyi bende. Boya. Tamam beyler, ben boyuyorum. Beyler, ben boyuyorum. Uf. Abi bu ne? Hayır. Bayağı boyamıştım orada ya. Tamam, boya topunu ben alayım. Boya topunu bir ben alayım. Tamam. Beyler, hemen bir ben boyayayım. Öldürün siz onları. Of abi, şöyle bir vururum. Lan ne yaptım ben orada? Aha, boya boya boya. Aha. Lan oha. Abi güzel boyuyorum. Takım da güzel aslında da. Yenmemiz lazım hadi. Boya topu orada. Alırım ben onu. Tamam, çok güzel. Aldım. Yes, işte bu arkadaşlar, yendik. Bu maçta yeniyoruz. Evet. Süper Ender. Destansı. Gizemli. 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 Şansımı ya. Abi gizemli çıktı, inanamıyorum ya. Ya of. Bir dakika, görev ne kadar kaldı? He, bir. Dur. Heh. Bir kaldı. Ben nereye giriyorum kardeşim? Aa. Heh. Şimdi kiminle oynasam? Şimdi Per'le oynayacağım. Ya abi şunu nereye alacağım arkadaşlar? Bakın basacağım diye korkuyorum ben de bayağı. Şunu en iyi buraya alacağım artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse. Girelim. Hadi arkadaşlar, bu maçta yenersek çok iyi olacak. Arkadaşlar tekrardan soruyorum, yazılarınız nasıl? Yorumlara yazın. Şunu şey yap ya abi ya. Arkadaşlar bu maça bayağı kötü başladık. Evet. Tamam dur. Sakin. Belki yenebiliriz. Abi adamlar oynamayabiliyor ya.
Adamlar oynamayı biliyor. Abi adamlar bu ya, benim canım az. Ya. Abi mal mısınız ya? Ya Pro Mamin. Neyse. Bir şey diyecektim de. Abi adamlar ya abi 31'de kal. Hadi buradan comeback yapar mıyız diyeceğim de yapamayız ki. Abi adamlar her şeyi de bize alıyorlar. Adamlar 92 ya. Ya Promami ne yapıyorsun ya? At sen buraya doğru. At. Ya atsana bak gösteriyorum. Ya kardeşim ya abi delireceğim ya. Ya bu bizim Promami bot mu delireceğim ya. Tamam at at at. Ya mal ya. Ya ben onu alamam ki şimdi. Ya abi ya. Aa, geri döndük. Geri döndük galiba. Evet hadi be, hadi be beyler yaparız. Hadi bak yapmamız zor ama. Abi şu kol çok iyi oynuyor ya. Of tamam aldım. Ya ver onu bana ya. Abi siz boyayamıyorsunuz ya. Siz 2 saat etrafınızda dönüyorsunuz ya abi, öldük. Arkadaşlar galiba kaybettik harbiden. PR'la başaramadık. Evet arkadaşlar yenildik galiba. Yok yenilmedik, daha da yenileceğiz. Al onu. Tamam. Bak at bana artık, bir kere atma ya. Ya abi buraya at diyorum, adam oraya atıyor. Delireceğim ya. Of uy. Ya ver bir kere bana ver ya. İşte vermiyormuş ki. Yenildik galiba. Evet. Arkadaşlar ben çalacağım artık. Evet. Çaldım. İlk yenilgimizi aldık. Ya bir kere yenmem lazım bak, bir kere. Kiminle oynayayım? Hadi Emz'le oynayayım lan. Buffy çıkarmıştık. Oha Emz'de kaç tane Buffy var? Neyse.
<clears throat> Arkadaşlar daha fazla oyun videoları için like atıp abone olun. Arkadaşlar 522 abone için teşekkür ederim. 522 olduk. Of. Yaklaşma. Karşıda da var ki. Abi bizim takım ne yaşıyorsunuz ya? Gerçi bizde Edgar varmış. Yakın menzil olduğu için. Hadi boyayın her yeri, boyayın. Uf. Orada güzel aldım. Yani <laughs> ne yaşıyorsunuz? Ya var ya, ben çoğu maçımı takım yüzünden kaybediyorum. O yüzden benim en sevdiğim hesaplaşma, yani benim en sevdiğim tek hesaplaşma. Gel şimdi alayım. Ya git. Şunu şöyle bir atayım. Arkadaşlar alacağız gibi gözüküyor da. Hadi hadi beyler. Şunu şöyle bir attım. Hayır ben ne ya? Ya yine yenilmeyelim lütfen ya. Hadi bak 86'da 85 olduk. Hayır adamlar boyuyor. Ya oha ama. Tamam. Gel sen çok fazla boyama. Tamam onu ben aldım. Ya bu ne işe yarıyor lan? Tamam. Boya. Hadi. Hadi. Ya abi ya. İçecektim. Anne o şapka hep çıkıyor ki ben ne yapayım?
Kim çıkardı bu onu?
Anne kim çıkardı değil, çıkıyor işte. Bu anne bu anne bu zamana kadar ne eskidi zaten şapka.
Tamam eski. Kış kullanma, ne yapayım şimdi sana? Ben nerede yaptım?
Anne yapılıyor da.
Yine açıyor onu arkadan sonuna kadar.
Ha biraz açmıyor bu arada. Ya abi şimdi ya.
Sen bugün niye pizza istedin?
Ne? Anne çünkü öyle işte. Tamam iyi bari görevi yaptık. Arkadaşlar yeniliyoruz iki maçtır ya.
Ya yeter, boya savaşı ne zormuş ya. En az kupada oynayacağım lan. Abi ben bunu 2-3 gün önce çıkarmıştım. Bununla oynayacağım. Gerçi boya savaşında Grom gider mi ki? Neyse. Abi 15 dakika oldu şu anda. Sanki çok ilerleyemedik gibi geliyor bana. Arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci videosunu da atarım diye düşünüyorum. Ya bak bu maçta yenilirsek harbi çok kötü olacak ya. Bu maçta bir zahmet yenilmeyelim artık. Tamam ben onu aldım. Şu Bibi bende. Bibi bende. Kaçıyor, neyse boşver. Boya. Yaklaştırma onu. Gelme. Tamam hadi. Alırsın be. Ya hayır ya. Neredeler? Bak boyuyorlar he, düşüyor. Tamam ben onu aldım. Abi öldürsenize şunları artık. Ne yaşıyorsun şey? Ya bana at. Abi birisi bana atsa var ya. Birisi bana atsın. Aha. Şöyle bir gördüm. Yes, işte bu. Ha, anne zaten ben geldiğinde çok oynamadım ki şimdi video için. Arkadaşlar aldık. Şunu bir açalım, Süper Ender. Ya bir kere efsanevi çıksa ne olur ya. Destansı. Hızlı açayım dedim. Abi gözünü seveyim bir kere güzel bir şey çıksın ya. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma oynayacağım. Kiminle oynayayım? Lumi ile oynayacağım. Ya dur, görevim var mı benim? Görev varsa arkadaşlar görev yapalım. Aa, şeyle oynayacağım. Nerede o? Angelo ile mi oynayacağım? Bu nasıl kostüm ya? Ya da abi harbi Lumi ile oynayalım işte be. İnşallah birinci oluruz. Ben bu arada bu şehir yüklediğinde o hatayı yapmayacağım.
Yaparsan gelmezsin.
İşte. Zaten. Abi git.
Ya abi neden ya? Artık daha dikkatli oynayacağım, tamam. Prime açacağım artık. Abi Nani alırdı ama ben niye düşünemedim ya? Ya bu video beni hiç çağırmadı ya. Ben part 2'yi de yarın falan çekerim. Yenebilsek? Hadi bir birinci olalım hadi be lütfen. Abi niye her fırsatta beni buluyorsunuz? Her fırsatta niye ben mesela? Gelme. Abi niye her gören kişi? Ben buraya saklanacağım. Hayır, Leon geliyor. Orada. Geliyor. Geliyor. Ya bir kere şal beni, bir kere şal ya. Arkadaşlar görüyorsunuz hiç beni şalmıyorlar. Delireceğim ya. Arkadaşlar bu benim sinir videom oldu herhalde. Abi Lumi ile de başaramadık abi. Ya beni Draco ile oynayacağım. Draco ile oynayacağım. Abi her fırsatta beni kovalıyorlar, delireceğim ya. Bir gidin yük toplayın abi. Bana niye sataşıyorsunuz hemen? Bak yine bana gel. Abi ben biliyorum ya. Ben biliyorum bak yine bana sataşıyor. Arkadaşlar anlamıyorum yani. Aa dur lan. Ha doğru. Şöyle uzaktan vurunca böyle yakından vurunca. He, tamam. Uzaktan vuralım da fazla vursun. Of. Tamam. Gelme. Griff. Bunu da alamam ki şimdi ben. Ya yeter yeter. Yeter. Yeter ama ya. Arkadaşlar siz dikkat etmişsinizdir. Kaçıncı maçımda 7. oluyorum. Yeter artık. Abi niye hep yeniliyorum? Ya bir kere yenilmeyeyim ya. Angelo ile gireceğim. Abi rezil oldum. 2'de 1 7. oluyorum ya. Ya niye hep güçlüler geliyor, delireceğim ya. Bak yine gelecek. Tamam. Oha.
Oy! Oluyordum. Abi adam pro gibi gözüküyor. Hadi. Hadi. Yo! Tek attı. Abi ben niye bu kadar çile çekiyorum ya? Ama ne olursa olsun ben bu videoyu yükleyeceğim abi, yeter artık. Abi hadi bir 23.100 kupa olayım bari. Ya benim amacım 23.200 kupaya kaçmaktı. Bu ne ya? Abi savaş topu gireceğim lan. Bunu Grom'la gireceğim bak. Lütfen. Abi yeneyim artık. Niye yenemiyorum? Lütfen kolaylar. Oha. Karşı rakipteki üçü de havadan vuruyor lan. Dynamike, Barley, Tick. Ama ben de havadan vuruyorum. Abi niye bizim takıma nooblar geliyor, delireceğim ya. Bugün galiba çok şanslıyım. Ya yeter yeter bak var ya. Ağlayacağım artık şuraya oturup. Gelme gelme. Delireceğim. Ya bu ne, ne yapıyorsun sen ya? Ya bizim takım mal mısınız ya? <laughs> Delireceğim ya. Ya delireceğim yeter. Bu ne ya? Ne yapayım artık ya? İlla prime açtırtıyorsunuz ya adama ya. Sinir oldum ya. Hayır, o bomba illa bana gelir. Ha, tamam. Bak yenilmeyelim. Ya yeter. Ya ne yapıyorsun? Paylanço ifadesi atıyorum. Bok gibi oynuyorsun ya. Ya. <laughs> Kalemizi niye yıkıyorsunuz? Mallar ya. At o golü. Oha. Kalede birikmişler. Tamam. Uf. Abi çok pis. Uy tamam. Yendik sonunda. Sonunda yendik ya. Aç ya abi, Ender çıkmasa ne olur ya. Direkt hız kesmeden gir.
Evet şöyle. Ya abi karşıda kit falan var, delireceğim. Ya. Mala bak ananı. Şaka yaptım. Oy! Uf! Oynayışa bak. Ama ben niye bu emoji yaptım şimdi? Neyse. Oy! Gole bak! Gole bak! Gole bak abi, efşo, efşo. Ama adamlar şimdi işte prime açarsa yandık. Git. Oy! Abi ben Grom'u çok iyi oynuyormuşum lan. Geçirttirtmeyin o kiti. Ben Grom bayağı iyi oynuyormuşum. Gelme. Ya delireceğim. Abi adamlar geliyor. Tamam. Geçirtme. Ya geçirtme ya. Oha. Efendim? Yani biter işte birazdan. Biraz daha bir odama geçerim. İşte bu. Ha, biter.
Bedeni yüz girmiş.
Bedeni yüz mü girmiş? Niye? Tamam. Gizemli. Ya bak güzel bir şey çık. O çıkmasın, hayır. Hayır. Lan. Oo. Ya abi. Ho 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 bo. <laughs> Ho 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 bo. Gizemli çıkıyor ikinciye. Bo nerede benim? Bo'yu görmüyorum, evet malım. Lan bu destansıydı do. Ya ben malım. Aa dur. Oğlum bende bir sürü emoji varmış. Ben niye bunları kullanmıyorum? Neyse. Aa. İşte ama videodayım. Videodayım işte şu an. Videodayım. İşte attı da. Emirhan neyse.
Ben bekleyeyim mi?
Ne? Ne dedin? Şey oynamak için anne, o şeyden değil. Neyse dur. Boyla oynayacağım.
Neyse. Al onu. Yes, oha! Adam nasıl attı lan onu? İnşallah Emirhan yanlış anlamamıştır. Kabul etmediğim için. Videoda olmasaydım eder. Anladım. Videoda olmasaydım ederdim. Uf abi yendik Kripok sen nesin? Ve olduk 21.100 artık. Evet. Olduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kim atmış? Gafur atmış. Videomuz bu kadardı. Son bir kere göstereyim şöyle kulübü. Böyle arkadaşlar. Şöyle dur yavaş gideyim. Aslan. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kapatacağım. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay.